Elif nerede? Bugün okul çıkışında da görmedim. O artık bizimle kalmayacak mı? Ya size soruyorum, cevap versenize. Elif nerede? Nereye gitti?
Bunlar kesin bir şey saklıyor. Acaba Elif'i benim kaçırttığımı mı öğrendiler?
Babacığım hoş geldin. Baba, amcamlara da soruyorum ama cevap vermiyorlar. Bari sen söyle. Elif nerede? Ne zaman gelecek?
Yarın gelecek kızım.
Oley! Elif geliyor, Elif geliyor. Benim hemen oyuncaklarımı hazırlamam lazım.
Elif yarından itibaren bu evde bir Emiroğlu olarak yaşayacak.
Öğrenmiş. Kenan her şeyi öğrenmiş. Sen Elif'e kimlik mi çıkardın?
Niye şaşırdın? Kendi öz kızıma tabii ki soyadımı verecektim.
İyi etmişsin de oğlum. Biraz acele etmedin mi?
Geç bile kaldım anne. Ama bana kaybettirdiğiniz zamanı telafi edeceğim. Elif bundan sonra bu evde babasıyla birlikte yaşayacak.
Abi, Melek ablayla da konuşsaydın.
Kardeşin haklı oğlum. Ne yapacaksın? Gidip Elif'i annesinin yanından mı alacaksın? Çocuk daha bugün yaşananların şokunu atamadı üstünden. Evdeki halini ben gördüm.
Elif yaşıyor mu?
Ne yapayım anne? Oturup Elif'in beni babası olarak kabul etmesini mi bekleyeyim?
Torunun bu evde yaşamasını ben de çok istiyorum. Ama bir süre oluruna bıraksak.